Devam edebiliriz. Ali İmran Suresinin 90. ayeti kerimesi. Yanlış açılan ayet-i kerime. İnandıktan sonra kafirliğe sapanlar, sonra inkarcılıkta daha da ileri gidenlerin tevbeleri asla kabul edilmeyecektir. Ve işte onlar sapıkların ta kendileridirler diyor. Burada yanlış açılan yer şurasıdır. İnandıktan sonra kafirliğe sapanlar, sonra inkarcılıkta daha da ileri gidenlerin tevbeleri asla kabul edilmeyecektir. Doğrusu inandıktan sonra kafirliğe sapanlar, sonra inkarcılıkta daha da ileri gidenler, o hal üzere bulunanlar asla tevbe etmezler. O hal üzere tövbe etmezler. O hal üzere. Ayrılırsa tövbe eder. Şimdi ne diyor? Bu ayetin açılış manası bu surenin 86. ayeti kerimesinde açılmıştır. Buradaki ayet biraz daha ilave edecek olursak, mana bu ayette şu şekilde açılmaktadır. İnandıktan sonra daha da inkarcılıkta ileri giden insanların durumu münafıklık durumudur ki bunlar Müslümanlarla karşılaştıkları zaman biz de sizlerle beraberiz derler. Kendi yandaşlarıyla bir araya geldiklerinde biz onlarla istihza yani alay edicileriz derler. İşte bunlar ebedi İslam'a girmeyen kimselerdir. Şimdi burada şöyle bir Resulullah Efendimiz zamanında bir olay da zuhur ediyor. Kur'an ayetleri makamlı gelince ben de diyor böyle yazarım diyor, söylerim diyor. Bir Eshab-ı kiramın kardeşi bu. O da böyle söylemeye başlıyor. Makamlı makamlı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buna ölüm kararı çıkartıyor. Bu durumda o daha da ileri gidiyor. Mekke'ye kaçıyor. Orada yazıyor. En son kardeşi dayanamıyor, geliyor. Kardeşine diyor ki bak kardeşim seni öldürecekler. Hak da bu diyor. Sen diyor ne kadar yaparsan yap yine de diyor efendim Allah'ın seni yaratanın huzurunda hesap vereceksin diyor. Bunların diyor dinleri batıl. Sen ne kadar yazarsan da yazsan diyor bunu tutturamazsın. Çünkü Allah-u Teala öyle söylüyor ayet-i kerimesinde. Onun üzerine canı da var tabi. Kişi tövbe ediyor, geliyor Peygamber Efendimiz'den af diliyor. Bak. İnkarda devam ediyor. İnkarcılıkta daha da ileri gidiyor. Sonra dönüyor.
Şimdi bunlar, biz burada tarafını anlatmadık, öbür tarafını anlattık. Yani her iki tarafı da anlatmak lazım dipnotunda. Sayfalar tutuyor, anlatmadık onu da. Dedik ki nasıl olsa açacağız. Videolarda bulurlar bunu dedik. Evet.